Bakalım. Yine Cyberpunk. Cyberpunk dünyası değil de lan ne diyor? Tema o tema. Oğlum ben sesi kıstım lan. Ben sesi kıstım abi. %10, 5, 10. Şöyle sesi kıstım ben ya. İşte oyunlarda bunu hiç sevmiyorum. Ben şimdi ses çok az. Neyse %10. W hızlan falan filan space yüksel alçal. Tamam. Çin mahallesindeyiz şu an.
Control, come in. This is... Wait, is this channel receiving me?
Driver 14FC, this is Control.
Şoför 14 BC.
We read you. Is that you, Carmine?
No, my name is Rania.
Oh, you're the new kid.
Şöyle sağa çekelim bari.
I'm the new driver, yeah? Who is Carmine?
He was driver 14FB.
What happened to him?
Konuşma seslerini açabilirim sanki. Şöyle. Tamam.
He retired last month.
Good for him.
Not really. He was in the big Sector 6 crash last week. Lots of people got retired. Don't worry, you won't be flying through that section for hours yet.
Where do I go now?
Well, how are you handling your Hava?
Okay, I guess.
Ovan arabamız galiba.
I read your references. You're a good driver, but navigating a Hava around Nivalis isn't like driving your flat country roads back home. Now, this city goes down 100 miles and up 1,000. Remember, you're not driving an old internal combustion engine. You'll need to engage your vertical repulsors or find one of the car lifts. Fly to headquarters. I'll give you more instructions when you arrive.
Komuta merkezi.
Thanks, Control.
Tekrar santral.
One more thing, 14FC. Welcome to Cloudpunk.
Cloudpunk hoş geldin. Gidelim abi. Trafiğe alışmamız lazım biraz, o kadar. Ve göstermeyeceğim mi? Sadece bir saniye. Gerçekten haritadan sadece böyle mi göstereceksin? Böyle. Neyse.
Cloudpunk KM'ye gidip yükü al. Keşfedecek de yerlere 50 dolar falan veriyor. Yoldan gitmiyoruz ama olsun abicim. Ara sokaktan girdik. Şöyle. Keşke yukarıdan böyle oklarla falan gösterseydi ya. Sağa dön, sola dön. Çok uçmuşuz. Şuraya park edelim abi. Aracı park et. Aa, bir de arabadan iniyoruz. Üçüncü şahıs bakışına geç. X. Pek de üçüncü şahıs şeyine geçmiyormuş ha. Birinci şahıs. Ha. Ha, yükü al. Ben de etrafa bakıyorum.
14FC, this is going to the Marrow.
Bu paket kuytu bölgeye gidiyor. Oo, kargocu olduk lan. Ha, mouse'un orta işaretiyle oluyormuş lan.
Pretty low in the city's infrastructure. I'll give you a waypoint on your nav card to help you find it.
Buraya bakacağım. Ama araçta olmuyormuş.
Be careful down there. It's busy, and it's a maze. Not exactly the rich part of town. Kind of place where you wipe your feet on the way out.
Biraz sıkıntı bir yermiş.
Okay.
Carminus was a great driver. You got big boots to fill. He flew delivery for over 10 years, you know.
Ben bu sağ tarafa nasıl gireceğim? İlla böyle yukarı mı uçacağım?
How about the driver before him?
14FA? <sighs> Lasted one night. Yeah. Most drivers only last one night.
Orada yanlış yöne gidiyorum.
They quit the job?
One way or another, yeah. You seem like a nice kid, 14FC.
Adamlar istifa etmiş lan.
I hope you make it.
Demek ki işi beğenmemişler.
Don't get lost down there in the Marrow.
I'll try. What's in the package?
Böyle ben yola bakmak istiyorum. Bu arada M'ye basınca durmuyor lan.
Two rules, kid. Delivery, and don't ask what's in the package.
Oyun durmuyor. Devam ediyor.
Everything else is just guidelines.
Burada göbekten sola döneceğiz abi. Aynen bu göbekten. Oyun çok sakin gibi şu an ha. Sağa sola kargo götüreceğiz gibime geliyor. Oşuba.
Direkt ışınlandık yalnız. Ha, anladım abi. Her an aramamız var da aramayı neyle açacağız? Ha, kendisi açıyormuş.
14FC, are you there? I just remembered I didn't talk to you about the ascenters.
Teleferiklerden bahsetmedin.
I think I know how they work, Control.
You do?
They go up and also down, right?
Yeah, that's about it. You know why?
No.
It's about vert ceilings.
Nedeni ne? G tavanlarla ilgili.
Not those again.
Say again, 14FC.
Sorry, just making a kinda joke. Go ahead, Control.
Ben de anlamadım şakayı.
Hovas are tuned to a vertical field frequency based on the layer of the city they're in. That field locks you to a maximum and minimum altitude. That's why you need the ascenters. They take you up or down a layer, and as they carry you, they reset your hover's field frequency.
Lan altyazıyı okuyordum. Burada araç sürmek...
They reset the vertical ceiling and floor.
Oha. Dışarı çıkılıyormuş lan.
But Havas fly just fine outside Nivalis without vert fields.
Ben kapalı sanıyordum.
That's true.
Boyutu bölgeye gitti. Altyazıyı pek okuyamadım ya. Orada espriler falan filan havada uçuşuyordu ama.
You'll fly fine in areas without the fields.
Şu M'ye basınca keşke dursak.
There are little parts of the city that are off the grid, but the grid holds everything together in the city.
Bak araçlara çarptık. Acaba ha, araç hasarı yok da benzin var.
Tracks you, gives you access to the nets, the comm, the mapping systems, the reserve power if your engine stalls.
Haritanın sağında gösteriyor.
And it stops us just flying straight up to the spire, too, right?
That's right, kid. The CEOs don't want you flying up and looking at their windows.
Çok iyi lan. Sadece böyle araç sürmek için bile oynanır ha.
Privacy.
I guess we don't get many jobs up there anyway.
You'd be surprised, kid.
Eskişehir mi? Hani ben yerimi kaçırdım. Burada şöyle duralım abicim. Evet yeri. Buraya park edip yürüyecek miyim?
Yalnız ortam çok iyi ya. Herkesle konuşabiliyor muyuz?
Did you try the okonomiyaki?
Okonomiyaki yedim mi hiç?
Isn't that a pancake?
Okonomiyaki mı? Gözleme değil miydi o?
Right, with fish flakes. Oh, it's to die for.
Pulu falan var içinde mükemmel. Ulan canım gözleme çekti be.
I wouldn't trust the fish flakes here in Nivalis.
Böyle gözleme olsa yesek.
Would you like to appear on my food review channel? We're looking for people to react to different stimuli.
What? No.
There's a free meal in it for you. Or would you pretend to be? Our viewers love that.
I am annoyed.
That's
Senden razı oldum dedim. Harika dedi. YouTube'a eleman arıyormuş da. Yok abi, YouTuber olmayalım. İlk yükü verelim bakalım. Ben bu oyunu oynarım bu arada ya. YouTube'a da atarım. Bu eleman mı? Aynen. Erwin Karba.
Oh, thank God.
Şükürler olsun, bu her şeyi değiştirecek.
This will change everything. Where do I sign?
Nereye imzalıyorum? Harbi kargocuyuz ha.
Right here.
<laughs>
Please, call me Erwin.
Erwin deyin lütfen.
It's from my parents. They died, you know. Cora only knows what caused the crash. I'm sure they saved their whole life to give this to me. I thought it would be in cash. Limbs. But my neighbor said they'd probably leave me pressed gold. That way, you don't pay so much city tax on the transfers. Can I take that now?
Şimdi teslim olabiliyor. Tabii ki de.
Sure, here you go. Who is Cora?
It's just an expression.
Ha böyle her şeyi merak etmeyin ama.
You want to see what's inside?
Yok, görmek istemem.
I can maybe give you a tip if it's limbs. Not every day you see someone become rich in front of your eyes, right? Just think, I can finally get the eye surgery I need. 2 augments, no expense spared. I can hardly read the holocrons these days. It's all just a blur. Let's see.
Gözlük tak abi.
Just rub here and...
Aç bakayım.
Oh.
What is it? Gold?
It's old toys.
Eski oyuncakların.
My ship models. The R7 ICBM and Sputnik.
Kick modellerin. Sevinmemiş gibi NASA mekikleri.
The NASA shuttles. The UN Interplanetary 101.
Gezegenler arası 101.
Why did they send these?
O da olabilir abi.
It must be some kind of code.
Çünkü 101 falan var bak.
There's a note, right?
Yeah, let's see. Dear Erwin, we know these toys were important to you at one time. We need to sell the apartment, but your father has a scheme.
Evlerini satmışlar.
It seems risky, but if all goes well, this will arrive just before we land at the colonies.
Her şey yolunda gitmiş ki paket gelmiş, güzel.
We're going to the stars.
Just like we always do.
Yıldızlara mı gidiyorlar?
I know it's hard out there, but if we keep our heads down, we can start sending you money for the operations.
Güzel.
More than enough money. Just hold on, honey. Everything's...
Acıklı bir hikaye tanık olduk daha demin.
Sorry. I should go.
Aynen, ben gitsem iyi olacak.
Yeah. Yeah, I guess so.
Eyvallah. Evet, ilk teslimatımızı yaptık. Cloudpunk'ın bence ilk bölüm burada sonuna gelelim. 10 dakikalık güzel. Diğer bölümler yarım saat falan yaparım. Aa, suyu temizliyor lan. Bundan bizim semte de lazım. Evet, santral arıyor. Aramaya cevap vermeden.